Of, çok mutsuzum. Zaten o, o- hoca da beni dersten attı. Annem de bana kızdı, niye çıktın o kadar şey yaptın filan dedi. Annemin siniri, siniri geçirseye kadar burada kalsam iyi olur. O sesler de ne? Sanki sesler duyuyorum. Bu gül de ne ya? Ne oluyor? Kanka.
Ya bırak beni, bırak, anlamıyor musun? Deli pislik.
Arkadaşımı rahat bırak. Pıs.
Ne yapıyorsun? Sıkmıyor bir de hiçbir şey.
Dur.
Sıkıyor gibi yapıyor. Allah o ne? Benim gözüme sıkıyor. Aa!
<laughs>
Aa, ıslanıyorum. Aa, aa. Aa!
Defol git buradan. İyi misin?
Kanka sen nerede? Ups.
Şey ben... <laughs> Neyse beni boş ver. Sen iyi misin? Ay, benim gözüm. Çok korktum. Bir şey oldu sandım. İyisin değil mi? Hastaneye falan gidelim. O sana bir şey yapmadı değil mi?
Yok yok. Allah deli manyak ya. Sab akşam gece üçte gelmiş. Uyuyorum ben. Gelmiş bana. Beni ayağa kaldırdı. Bir de tacımı da çıkarttı.
Ya ben de aslında annem <laughs> beni kızdı şey öğretmen kovdu diye de ben de sizde kalabilirim diye sormak için gelmiştim ama iyi ki de tam vaktinde gelmişim. Eğer gelmeseydim belki de o adam seni öldürebilirdi.
Yok öldürmez. Öldürmez. Bana aşık mı olmuş ne olmuş ne ya?
Ama davranışları çok sapıkçaydı. O yüzden onu e, ş- e, mahkemeye vermeliyiz. Tutuklansın, hapse girsin, kırk yıl altmış yıl yatsın. Haklıyım bu konuda, ha, bilmiş ol. Neyse, e, şunu... Ay pardon, ne yapsak?
Her yere sıktın, her yere sıktın.
Neyse bir şey olmasın.
At tuvalete gitsin.
Emin misin?
Ya
Bitmiş zaten içinde. Ee, ben de sizde kalayım bu gece.
o zaman ben yer yatağı çıkarayım.
Tamam canım, bekliyorum. Bak gelme, elimde hala o sprey var, senin ağzını sıçarım.
Ay tamam kaçıyorum abi ya.
Gel buraya, seni tekme tokat döveceğim.
Baran! Kanka nereye gittin?
Hiç, balkonda biraz dışarıda hava almak için çıkmıştım.
Ee, sen mi yerde yatacaksın ben mi yatayım?
Fark etmez kanka. Yer yatabilirim.
Yok sen misafirsin. Sen benim yatağıma gel.
Emin misin?
Hı hı.
Tamam.
Sabah olduktan sonra. Hmm, kanka hadi kalk. Kanka bu arada sana bir şey diyeceğim. Öğretmen e, senin okula gelmeni söyledi.
Ne zaman?
Dün sen gittikten sonra bize söylemişti okul, okul çıkışı.
Yani hatasını anladı, bana gereksiz yere bağırdığını anladı yani, değil mi?
Yani o konuyu ben de bilmiyorum. Sadece gelsin dedi.
Neyse gidelim bakalım.
Kanka yarın da mı bizdesin? Bugün de mi yani?
E, bilmiyorum, onu eve anneme soracağım.
Hadi gel, gel içeri. Ah gelmişsin Mi- Mila. Gel yanıma. Ben de şuraya e, gideyim oturayım da ikisinin yanında. Oturamadım.
Sanırım
Şimdi bir, bir sus. Bir sus. Ben bir, bir şey sözümü söyleyebilir miyim? Bak canım. Bak dünkü gibi kızmak istemiyorum. Dün acemiydim biraz. Neredeyse ilk öğretmen oluşum falan sayılabilir bale öğretmen oluşum ama baleyi çok iyi bilirim. Şimdi dünkü konuda üzere özür dilerim. Dediğim gibi acemiyim daha. Bu konuda ayrıca davran e, ben sizi seni dün izledim. Çıktıktan e, on, seni izledim kısaca. Çünkü ben e, bildiğin gibi sokakta birbirlerimizi gördük.
e, şey e, e, şey evet.
Bu davranışından sonra e, dolayı seni okula tekrar alıyoruz.
Gerçekten mi?
Bu güzel bir davranıştı çünkü.
Doğru bir davranış.
Şimdi derse geçebiliriz artık. Diğerlerini de çağır.
Ders başlıyor, gelin.
Kanka bu ara okula yeni öğrenci geliyor.
Kim?
Erkek.
Hmm.
Evet ben şimdi e, Lex sanırım söyledi ama ben yine de söyleyeyim çocuklar. Okulumuza yeni erkek öğrenci gelecek. Evet da, derse başlayalım hadi. Son bir, iki, üç, dört. Ders bittikten sonra çıkabilirsiniz çocuklar. Ay çok tuhaf bir dersti bu. Bence o kadar da değildi.
Yok, bence normal.
Acaba yeni okul nasıl bir okul olacak? Üç kişi birlikte oturduk da buraya.
Duyuyoruz, bence bir sıkıntı olmaz.
Dünkü olaydan için teşekkürler bu arada Mila.
Bir şey değil. Her, her,
Dün ne oldu ki? Araya bir atlamasaydın Lexi. <laughs> Ama ne oldu merak ettim.
her iyi insan yapa- yapabileceği bir hareketti.
Çocuklar ders başlıyor. Bu sefer Lexi tek dursun. Zaten ileriki zamanda Lex, e, birimizin yanına da erkek biri geçecek zaten. O zaman derse başlayalım tekrardan. Evet çocuklar, duyuru yapacağım. Yok, yapmayacağım. Ha, şu vardı çocuklar. Yeni okulumuz yurt dışında olacak. Herkes yurt dışına gelecek. E, tabii ben sizi alacağım evlerinizden. Yani ben götüreceğim kısaca sizi. Bunu söyleyecektim. Zaten e, e, artık evinize gidebilirsiniz. Görüşürüz. Görüşürüz. Kızlar kafeye falan gidelim mi?
Olabilir.
Bence de. Kızlar baksanıza, bu ne şirin bir köpek.
Ay evet öyle.
Ben bunu sahipleneceğim ya. Çok şirinmiş. Ben sahipleneceğim bu köpeği.
Çok iyi bir güzel.
Vefe. Hadi geçelim. Aa, burada boşa kalmış yemekler var. Yedirelim, yedirelim mi? İyi verdi hemen. Neyse ben siparişleri alayım o zaman. Ee, ne istiyorsunuz kızlar ilk? Ben kahve ve e, turta alacağım ya.
Ben de kahve ve turta alabilirim.
Tamam. İki tane kahve ve turta, e, üç tane kahve, iki tane turta, bir tane de şunlardan. Tamam, herkese dolduralım kahve. E, ben bunları götürürüm siz. Şöyle. İki tane bardak verir misin burada? E, bir tanesi burada, bir tanesini alamıyorum. Evet aldım. Gerçi siz niye burada dol- böyle dolduruyorsunuz ki? Şunları şöyle dolduruverelim işte. Kanka ben aldım, getirdim kahveleri.
Tamam.
Alalım. Benim kahvem de burada. <laughs> Ben şunu da kendimkini de alayım. Buyurun şunlarını. Bugün de güzel bir gün oldu ya.
Evet.
Özellikle benim mutlu bir günüm olacak. Çünkü köpek sahiplenmiş oldum.
Evet.
Ay çiçek düştü.
Çok şanslısın bu konuda. Çay biraz sıcakmış ama kahve.
Evet ya. Ben bir içemedim. Evet. Ne yapacağız şimdi? Olmaz hadi e, ben ben şunların parasını bir ödeyeyim.
Eve gidelim. Kanka biz öderiz.
Ödemeye gitti. Neyse gel biz de dışarıda bekleyelim. Tamam. Geldim. Hadi gidelim. Bu kağıdı mı gösterdi? He?
Bilmem.
Aa karne.
Ne o?
Kimin karne?
Ben ders programı sandım.
Ders evet ikisinden biri bilmiyorum. Ay niye elini aldın kanka?
<laughs> Bilmiyorum işte.
Atalım çöpe gitsin.
Yani bir şifre olmadığı kesin yani.
Hı hı. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadardı. Arkadaşlar diziyi yakında bitirmek zorunda kalacağım. Çünkü şimdi Toca Life'e güncelleme geliyor. O güncelleme nedeniyle tabii ben güncellediğimde de bildiğiniz gibi arkadaşlar her şey silinecek. O yüzden e, uzun bir süre video gelmeyecek. Bir de bir saat kaç gün bulamıyorum doğru modu. İşte öyle. E, bugün böyle iki bölüm daha yükleyeceğim. İçin başka bir bölüm daha yükleyeceğim. Neyse, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.